Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Cümle çeşitlerinden bahsedeceğiz. Akif Hocam kanalına abone olmayı unutmayınız. Yakınlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Şimdi bu cümle çeşitleri nedir hocam diye içinizden geçebilir. Gayet normal. Ben de şöyle bir giriş yaptım. Cümlenin çeşidi olur mu canım hocam? E, yemek çeşidi oluyor da neden cümlenin çeşidi olmasın diyerekten bir cevap verdim. Efendim bu konuda neler öğreneceğimizi şöyle bir e, tabloyla aktarmaya çalıştım. Öncelikle yüklemin türüne göre, öge dizilişine göre, anlamına göre cümle nedir ve yapısına göre cümle nedir şeklinde bir e, başlık e, belirledim. Şimdi yüklemin türüne göre cümle eylem cümlesi ve ad cümlesi olarak ikiye ayrılıyor. Tabii ki içeriğine girdiğimiz zaman burada soru tipleriyle meseleyi şekillendireceğiz. Kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle gibi öge dizilişi bakımından cümleler arka arkaya verilecek. Anlamına göre cümle nasıl oluyor efendim? Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi ve emir cümlesi olarak karşımıza çıkacak. Malumunuz sınavlarda bunların hepsinden soru sorulabiliyor. Genel bir soru içerisinde geçtiği gibi özel bir soru içerisinde de bize sorular sorulabiliyor. Yapısına göre cümleler nasıl? Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Efendim şimdi tabii bu bir kavram haritası. Dolayısıyla hani çok gözümüz korkmasın, e, içine dalalım ve meseleyi halledelim. Yüklemin türüne göre cümleler nasıl olacak? Şimdi <clears throat> her şeyden önce tür denince ürkmememiz gerektiğini bilelim. Öncelikle soru tipine bakalım, sonra meseleyi daha da şekillendirelim dostlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin türüne göre ötekilerden farklıdır diyecek mi? Diyecek. Desin efendim. Şöyle tür kelimesinin altını çiziyorum. Bazı arkadaşlarımız tür deyince birazcık çekiniyor olabilir. Çünkü sözcüklerin de türleri vardı. O mevzuya hiç dalmıyoruz. Şu anda bu akış içerisinde bu mevzuyu halletmeye çalışıyoruz canım arkadaşım. Peki yüklem türüne göre ne olur? Yüklem türüne göre adı veya eylem olur canım arkadaşım. Peki eylem cümlesi nasıldı? Yüklemi buldum. Bir hareketi, oluşu, durumu anlatıyorsa yüklem, yani dı, mış, yor gibi bir takım ekler alabilir e, yüklem. Dolayısıyla bu eki almış olan sözcüğün o ekinin sıfır noktasına mekmak getirdiğimde kabul ediyorsa eylem cümlesi diyorum. Yani biz şöyle bir şey yapamıyoruz. Heceliyor mak diye bir şey olmaz. Yani bıkşık bıkşık yaptım. Heceliyor cümlenin yüklemi mi? Evet, yüklemi. Peki hecelemek sözcüğünün olduğu yere mekmak getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum. O halde getirebiliyorsam bu sözcük eylem cümlesidir. Bizim türkülerimiz yürekleri dağlar. Dağlar cümlenin yüklemi değil mi? Evet. R gibi bir ekin olduğu yere mekmak getirebiliyor muyum? Gayet tabii. Dağlamak şeklindeki bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Anlamda bir bozukluk olmuyor. Demek ki ikisi de eylem cümlesiymiş.
Efendim zamirdi veya e, efendim sıfattı gibi bir takım şeyleri de düşünebilirsin. Burada onları düşünmüyoruz canım arkadaşım. Eylem mekmakı hazır almışsa ne olur? İçinizden böyle bir soru geçebilir. Dolayısıyla ben de not dedim ve cümle eylem cümlesi olamıyor işte bu sefer. Nasıl yani? Tek arzusu sınavdan iyi bir netice almaktı. Buradaki mekmak almış olan fiile tekrar mekmak getirsem almak mak oluyor mu? Tarzanca Türkçe oluyor. Bıkşık bıkşık gitti. Demek ki bu sözcük artık eylem değil, eyleme veda etmiş bir sözcüktür ve ben buna ad cümlesi demem gerekiyor. Ve işi bitiriyorum. Bu da ad cümlesiymiş. Eylem cümlesi gibi duruyor, haklısın ama bir daha mekmakı getiremiyorsam olay bitmiştir. Peki ad cümlesi nasıl oluyor canım arkadaşım? Yüklemi bulacağım. Buldum. Hareketi, oluşu, durumu karşılamayan, diğer bir deyişle mekmakı almayan sözcük ad cümlesini oluşturuyor. Yönetmen bize çok kızmış. Kızmış cümlenin yüklemi ve dolayısıyla kökü kızmak olabilir. Can dostlar, neye bakıyoruz? Kızgınmak diye mışın sıfır noktasına mekmak getirdiğim zaman oluyor mu? Olmuyor. Bıçık bıçık gitti. Dolayısıyla bu ad cümlesi olarak alınması gerekiyor. Gençler günün en iyi saatlerinde uykudaydı. Uykuda kelimesi uyumaktan geliyor olabilir köküne baktığım zaman. Onunla ilgilenmiyoruz. Şu dı ya da mış gibi durumların sıfır noktasına mekmak getiriyorum. Uykuda mak oluyor mu? Olmuyor canım arkadaşım. Bıkşık bıkşık gitti. O halde bu da yine ad cümlesi olarak alınması gerekiyor. Bizi dünya sahnesine çıkaran sendin. Sendin cümlenin yüklemi. Dolayısıyla sen kelimesine baktığım zaman senmek diye bir şey olur mu? Olmaz. Bıkşık bıkşık gitti. O halde yine ad cümlesi olarak almam gerekiyor. Hocam ama buradaki sen kelimesi zamir değil mi? Can dostlar, burada zamirler de ad soylu sözcüklerdir. Dolayısıyla genel çatımız bizim adsa bunu da ad cümlesi olarak almamız gerekiyor. Peki ya sesli sözcükle karşılaşırsam? Onu da nota dökmeye çalıştım arkadaşım. Aman dikkat dedim. Çünkü tuzak kurulabiliyor. O tuzaklardan da bahsetmemiz gerekiyor. Böyle bir kıyas yapmak istedim canım arkadaşım. Şöyle başa kıyas yazayım ve içimde sensizliğin sızısı var. Var cümlenin yüklemi, cümlede enteresan, bu dertli bir adam herhalde. Dolayısıyla var kelimesi varmak şeklinde makmeki almıyor bu cümleye göre. Niçin? Çünkü yok sözcüğünün zıddı olarak karşımıza çıktığına göre bıkşık bıkşık diyorum ve bu adı cümlesi olarak alınması gerekiyor. Sen de düğün halayına hemen var. Yani hemen ulaş, hemen git gibi bir anlam var. Hocam anlamlar önemli miydi? E, bazen e, hafiften önemli olabiliyor, onu da söyleyeyim. E, varmak şeklinde makmeki kabul ediyor mu? Ediyor. Ediyorsa ben buna ne diyorum? Sen fiil cümlesin veya eş anlamlı sözcüğü olan eylem cümlesisin diyorum.
Buraya kadar her şey yolundadır umarım. Bir sorununuz yoktur. Efendim öge dizilişine göre cümlelere bakalım. Diğer sayfaya geçtim. Şimdi tabii insanın içinden şu geçiyor. Öge dizilişi denince ögeleri ayırmak gibi bir dürtü oluyor insanın içinde. Benim de içimde olmuyor değil aslına bakarsanız. Öge dizilişi denince neleri anlamam gerekiyor? E, Efendim hemen e, konuma bakıyoruz demişim ben burada. Gayet e, düzgün bir şey söylemişiz. Neyin konumuna bakıyorsun hocam? Yüklemin konumuna bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge dizilişi bakımından ötekilerden farklıdır? Denmiş mi? Denmiş. Ben o zaman neye bakacağım? Kurallı mı, devrik mi, eksiltili mi diye bakmam gerekiyormuş. Cümleleri öyle incelemem gerekiyormuş. Peki Türkçemiz, Türkçem, sevdam diye nitelendirdiğimiz Türkçemizde durum nasıl? Cümle e, yüklem sonda ise, hani bu açıdan bir ele almam gerekiyor. Ezberliyorum cümlenin yüklemi değil mi? Gayet tabii yüklemi. Yüklemi sonda olan bütün cümleler kurallı cümledir ve dolayısıyla bu bir kurallı cümle. Yarimin güzel yüreği hep yanımdadır. Vay ne güzel. Yanımdadır cümlenin yüklemi, yüklem sonda mı? Evet sonda. Son derece mantıklı cümleler ve kurallı cümleler dostlar. Dolayısıyla bu cümleye düz cümlede diyebiliyoruz. Bu arada ikinci ismini de hemen parantez içerisinde yazayım. Sıkıntımız olmasın çünkü sorularda bazen düz cümle diye bir kavramla karşılaşabilirsiniz. Devrik cümle nasıl oluyor? Hocam baş aşağı gelmiş bir cümle midir acaba bu? Hayır efendim. Devrik cümlede yüklemi sonda bulamıyorsun. Başta veya ortada olan cümle oluyor. Gördüm güzel yürekli insanları hayat sahnesinde. Ne güzel. Gördüm cümlenin yüklemi ta başa almışız dostlar. Şiirsel bir ifade. Her şeyi bilir bazı insanlar. Hakikaten öyle. Malumat furuş diyor eskiler bunlara. Bilir cümlenin yüklemi ve araya almışız. Dolayısıyla devrik cümle diyebilirim. Yani yüklem sonda değilse devrik cümle canım arkadaşım. <clears throat> Peki eksiltili cümle nasıl oluyor? Yüklemi olmayan cümlelerdir, yani yarım bırakılmış. Yarım bırakılmış bir sevda, yarım kalmış bir aşk olmasın da yarım bırakılmış cümle e, sıkıntı değil, hemen çözülebilecek bir cümle. Niçin? Çünkü üç nokta biraz bize yardım ediyor dostlar. Sınavlar bazen o kadar zor ki anlatamam diye sen buraya başka bir yüklem e, getirebiliyor musun? Da, gayet tabii getirebiliyorsun. O halde böyle bir yüklem getirebiliyorsan şu anda yazmıyor, eksiltili cümle. Ormanı gören bir pencere, denize açılan bir balkon istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorum şeklinde e, paranteze yine ben hani isteğini dile getirmiş olayım acizane. Dolayısıyla cümlenin yüklemi getirildi. Tabii ki Akif Hoca tarafından getirildi. Burada yazmıyordu. Dolayısıyla bu cümlede eksiltili cümle.
Peki <clears throat> öge dizilişini hallettim hocam. Bana anlamdan bahset. Biraz sıkıntılı buluyorum bu anlamı. Hayır efendim, sıkıntılı değil. Hiçbir şey sıkıntı değil. E kendine güven canım arkadaşım. Akışa bırak kendini. Cümlenin anlamı denince o cümlenin hangi iletiye sahip olduğuna bakmıyorsun. Efendim aşağıdaki cümlelerden diye biraz sonra başlayacağız zaten. Hani soru tiplerini mümkün mertebe vermeye çalışıyorum dostlar. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi, emir cümlesi gibi bakmam gerekiyormuş. Peki bakarız. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlamı bakımından ötekilerden farklıdır dedi. Hmm, o halde benim yapmam gereken şey o cümlenin mesajına değil. Neye bakmam gerekiyor? Kesinlikle canım arkadaşım iletisi doğrultusunda hareket etmiyorum. Olumlu, olumsuz gibi durumlara bakıyorum. Peki devam edelim. Görelim bakalım neler oluyor hocam. Ee, can dostlar ne demek? Hemen olumlu cümle nasılmış? Bir şeyin gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini anlatan cümlelerdir. Yani sen de hayal kuruyorsun, üniversitede okumak istiyorsun veya efendim memur olmak istiyorsun vesaire. Herkesin hayalleri var kendince. Tabii ki bu hayallere kavuşmak işten bile değil. Canım arkadaşım, yüklemin kelime anlamı önemsizdir. Lütfen unutmayalım. Yani ne demek bu? Sözlük anlamlarıyla ilgilenmeyeceğiz demektir efendim. Her sabah güneş doğarken sahilde yürüyorum. Çok güzel bir eylem gerçekleştiriyorsun canım arkadaşım. Yürüyorum cümlenin yüklemi e, ve dolayısıyla ben yürüme eyleminin olduğunu görüyorum. Yani iş oldu mu? İş oldu. Olduysa olay bitmiştir. Bu olumlu cümle. Onun sözleriyle kalbim kırıldı. E, kırıldı cümlenin yüklemi. Peki kalbi kırılması insanın biraz kötü bir şey olarak değerlendirebileceği cümle olabilir. Lütfen biz mesaja bakmıyoruz. Kırılma durumu gerçekleşti mi? Evet gerçekleşti. Aynen bir önceki cümlede olduğu gibi iş oldu diye bakıyorum. Bizim için çok önemli olan evrakı yırttı. Eyvah! Yırttı cümlenin yüklemi mi? Evet, yırttı cümlenin yüklemi. Peki canım arkadaşım, o iş oldu mu? Gayet tabii oldu. Dolayısıyla yine olumlu cümleyle karşılaşıyorum. Bazen sorularda e, efendim şekilce olumlu iken anlamca olumsuzdur gibi bir durumla karşılaşabiliriz. Hiç problem değil. Ben de bunu nota dökmeye çalıştım. Canım arkadaşım not demişiz. Bazı cümleler şekilce olumlu iken anlamca olumsuzdur. Yani, yani şu canım arkadaşım, ne sana ne bana yardım eder şeklinde bir cümle. Yardım eder cümlenin yüklemi ne neyi görüyor musun? Görüyorsun. Efendim bu cümleyi olumsuz hale getiren can dostlar buradaki N N bağlacıdır. Dolayısıyla burada nasıl bir anlam çıkıyor? Yardım etmez. Ben bunu anladım. Yani Yüklemde mema falan yok ama yardım etmez şeklinde bir anlam oluştuğuna göre ben diyorum ki bu cümle şekilce olumlu, yani tipi çok iyi ama anlamca olumsuz. Bazı Amerikan filmlerinde gördüğün gibi efendim üç beş arkadaş bir ormanlık eve gidiyor, ormanda bir eve gidiyorlar ve orada e, efendim birileri ortalıktan kayboluyor ve sonra bir bakıyorlar ölüsünü buluyorlar. E peki oradaki o filmin sonunda ne oluyor genellikle? En güzel simaya, yüze sahip olan kişinin katil olduğu ortaya çıkıyor. Yani görüntü aldatır mesajı veriliyor. Dolayısıyla yardım ederde de görüntü itibariyle baktığımız zaman ben mema, mezmaz görmüyorum. Ama anlam itibariyle yardım etmez şeklinde bir anlam olduğunu görüyorum. Böyle kolay sorular hiç bana sorulur mu? Efendim sorulur mu cümlenin yüklemi? Ve dolayısıyla burada hem e, hiç kelimesini kullanmış hem de mımı'yı kullanmış. Dolayısıyla anlam itibariyle sorulmaz mesajı vermeye çalışmış. Buradan bu anlam çıkıyor. O halde anlam ne? Olumsuz. Olumsuzsa bu cümlede olumsuz canım arkadaşım. Şunları şöyle paranteze alıyorum. Sözde halka fidan dağıtılacaktı. Yani maalesef halka fidan dağıtılamamış. Bir sıkıntı oldu demek ki. Efendim e, biz de hemen yazalım. Dağıtılacaktı, dağıtılmadı şeklinde bir anlam var. Böyle bir anlam varsa olumsuz bir anlam olduğunu görüyorum. Anlam bu canım arkadaşım. Ve dolayısıyla bu cümlelerin hepsi olumsuz cümle olarak ele alınması gereken cümlelerdir can dostlar. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Evet, olumsuz cümle nasıl olacak? Bir şeyin gerçekleşmediğini veya gerçekleşmeyeceğini anlatan cümle. Nasıl yani? Uzun uzun cümle kurmadan pratik metotla gidebilir miyiz der gibisin. Elbette canım arkadaşım, merak etme, o iş bizde. Dolayısıyla mekmak, mezmaz, sız, siz veya yok, değil gibi sözcüklerle karşılaşıyor musun? Karşılaşıyorsun. Bunlar ek ya da sözcük olabilir. Hiç önemli değil. Mesela adamcağız şu hayatta hiç incinmemiş. Ne güzel, hayat onu incitmemiş. Dolayısıyla mema ile karşılaşıyor muyum? Evet. Ama hocam ne kadar güzel işte, incinmemiş. Meseleye böyle bakmıyorduk canım arkadaşım. İncinmiş mi? Hayır. Yani iş olmamış. Olmadıysa bu kesinlikle olumsuz bir cümle. Yani anlamca da olumsuz, şekilce de olumsuz. Her iki türlü de olumsuz canım arkadaşım. Bizim şarkımızı sahnede söylemez. Efendim iş oldu mu? Olmadı. Yapıldı mı? Yapılmadı. Dolayısıyla bu nasıl bir cümle? Yine olumsuz bir cümle canım arkadaşım. Bilet kesen adam çok düşüncesizdi. Eyvah. Düşüncesizdi cümlenin yüklemi mi? Evet. Sız sizle karşılaşıyorum ve iş gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. Yine olumsuz bir cümleyle karşılaştım. Onun cebinde hiç para yok. Var mı efendim? Yok. Yoksa iş gerçekleşmedi. Dolayısıyla yine olumsuz cümleyle karşılaşıyorum canım arkadaşım. Rol arkadaşım bugünlerde inatçı değil. İnatçı değilse iyi bir tavır içerisinde işte hocam daha ne var?
Efendim mesele o değildi. E, oldu mu iş? Olmadı. İnatçı mı? Hayır değil. Dolayısıyla iş gerçekleşmemiş. O yüzden ben buna yine olumsuz cümle diyorum canım arkadaşım. Her şey yolundaysa hemen diğer sayfaya geçelim. Not. Bazı cümleler şekilce olumsuzken anlamca olumludur. Şimdi tabii malumat furuşluk yapmak istemem. Ama çok e, önceleri öğrendiğimiz, benim de senin gibi e, tabii ki okul hayatım oldu. Dolayısıyla bize şunu söylediler. Eksi üç e, çarpı e, tekrar eksi üç olursa sonuç artı dokuz. E, niye efendim eksiler nereye gitti? Eksi ile eksinin çarpımı işte eşittir artıdır falan demişlerdi. E, matematikte bir böyle büyük dehayım da bunu anlatmaya çalışıyorum falan derdinde değilim. Me- mevzuyu bilirsiniz. Yani biraz felsefesini yapalım dedik. E, benim bir Hasan hocam var, e, felsefeci ve der ki e, biraz felsefe vesveseye meydan e, verir. Yani Hasan hocamın ifadesiyle vesvese tabii ki. E, katalım mı? Katalım. Neden olmasın? Düşmanımın düşmanı dostumdur. Efendim yani düşman eksi ise tekrar düşmanım eksi ise e sonuç ne? Artı dostumdur. İki olumsuzluktan ne çıkar? Olumlu bir durum çıkar. Tabii edebiyatla da ilgili nabi çıkar efendim. Onun evinde yok yok. Efendim iki yüklemi şöyle ele aldım. Yok yok eşittir neymiş? E var hocam. E, e, olay bitti. Dolayısıyla şekilce olumsuz ama anlamcı olumlu. Yine Türk sinemasından e, kötü rolde görev alan bazı simalar vardı. Erol Taş gibi. E, gündelik hayatlarına baktığımız zaman son derece naif insanlar olduğunu görürsün. Yani onun e, rolü o, onun tipi öyle canım arkadaşım. Bunun da tipi olumsuz ama aslında anlamcı olumlu bir durum var. Sizin haykırışınızı duymamış değilim. Duymamış değilim cümlenin yüklemi. İki tane olumsuzluk yok mu canım arkadaşım? Var. Duymamış değilim ne demek? Duydum demek. Dolayısıyla yine anlamca olumlu bir durum oluştu. Peki netice itibariyle hocam ben ne diyeceğim? Bu cümleleri olumlu cümle diyeceksin canım arkadaşım. Soru cümlesine geçiyorum hemen. Soru sözcüğü olan her cümle soru cümlesi. <laughs> Herhalde biliyoruz hocam. Efendim canım arkadaşım bilmediğinden değil. Niçin kimse bizi anlamıyor diye sorguladığımız durumlar da soru cümlesi. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken Cahit Sıtkı Tarancı da kendi kendine konuşuyor. Dolayısıyla sanki sözde soru cümlesi oluyor bu. Sözde soru cümlesi de bir soru cümlesidir. Bu cümleyi de soru cümlesi olarak almam gerekiyor. Ben şimdi buraya yazmak istiyorum. Sözde soru cümlesi diye ve söz, sözde soru cümlesi eşittir yine soru cümlesiymiş canım arkadaşım. Böyle altına soru cümlesidir diye e, ifadeyi yapıştıralım efendim. Cümlesidir. Canım arkadaşım <clears throat> Soruyu sağlayamıyorsa soru sözcüğü o zaman ne olacak diye içinden geçirebilirsin. E tabii ki o cümle soru cümlesi olmaz can dostlar. Kimin sözlerini ezberlediğini iyi bilir. Bilir cümlenin yüklemi değil mi? Evet. Peki ben bunun sonuna soru işareti koyabildim mi? Hayır hocam. Peki kim gibi bir soru var mı? Evet hocam. E, peki ben bunu ne yapacağım şimdi? Bu cümleye olumlu cümle demen gerekiyor. Olumlu, olumlu cümle dostlar. Ormanda tek başına dolaşırken birden karşısına ayı çıkmasın mı? Çıkmasın çıkmasın demeyiz. O halde burada bir ünlem pozisyonu var. Yani bu cümlede de e, bir soru olsa da maalesef soruyu vermek için değil, bir ünlemi ifade etmek için sorulmuş bir durum var. Ünlem cümlesini hemen akabinde ifade etmek istedim. Bir korku, heyecan, sevinç bildiren cümlelerdir ünlem cümleleri. Ne müthiş manzara. Wow, beğendi. Dolayısıyla bu ünlem cümlesi. Bırak beni, kızdı. Bu bir ünlem cümlesi. Hocam hani ah, hani tüh, hani eyvah. Bunlar olmadan da ünlem cümlesi e, sağlanabiliyor dostlar. Emir cümlesi nasıl? Sevmiyorsun biliyorum. Emirden hiçbirimiz haz etmeyiz. Yüreğindeki sevdalarla yola çık derken çık cümlenin yüklemi, yola çıkmak cümlenin yüklemi ise emir verdi. Bakma gökyüzüne gözünde yaşlarla. Evet, kimsenin gözü yaşlı olmasın tabii ki. Bakma cümlenin yüklemi ve yine emir cümlesi olarak devrik bir cümle şeklinde verilmiş. Bu da emir cümlesiydi. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzu iki bölümden oluşturacağız. İyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum can dostlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.